Merhaba, şehirlerdeki yaşamımızı ve enerji tüketme şeklimizi kökünden değiştirebilecek bir konuyu mercek altına alıyoruz. Enerjinin geleceği o çok uzaklardaki devasa santrallerde değil de belki de yanı başımızdaki komşumuzun balkonundadır, ne dersiniz? Hadi gelin bu konuya daha yakından bakalım.
Her şeyden önce şu rakama bir odaklanalım: %70. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şehirlerin dünya genelindeki enerji tüketiminden aldığı pay. Evet, yanlış duymadınız, dünyadaki enerjinin %70'inden fazlasını şehirler tüketiyor. Bu da bize kentsel enerji meselesinin ne kadar kritik olduğunu ve neden acilen yeni çözümler bulmamız gerektiğini net bir şekilde gösteriyor.
Peki, bir an için duralım ve düşünelim. Ya şehirlerimiz bu devasa enerji ihtiyacını karşılamak için uzaklardaki santrallere bağımlı olmak yerine kendi enerjilerini kendileri üretebilseydi? İşte bu soru bugün anlatacaklarımızın tam da merkezinde yer alıyor. İlk olarak bu yeni nesil güneş enerjisi sistemlerinin hangi temel soruna çözüm aradığını anlamamız lazım. Yani şehirlerimizin o büyük enerji problemine bir göz atalım.
Şu anki sistemimiz genelde şöyle işliyor. Enerji kilometrelerce ötedeki dev santrallerde üretiliyor ve sonra bize ulaşıyor. Bu model özellikle nüfusun yoğun olduğu şehirlerde sürekli artan bir talep, ciddi emisyon sorunları ve en yoğun saatlerde yaşanan şebeke kesintileri gibi bir dizi problemi de beraberinde getiriyor.
İşte tam bu noktada kentsel enerji sorununa karşı yepyeni, yenilikçi bir çözüm devreye giriyor. Merkezi olmayan enerji. Yani güç üretimi artık yerelleşiyor. Mahallemize, evimize geliyor.
Peki tam olarak neden bahsediyoruz? Merkezi olmayan fotovoltaik sistemler enerjiyi tam da ihtiyaç duyulan yerde üretiyor. Yani evlerimizde, iş yerlerimizde. Bu yaklaşım enerjiyi şehrin dokusunun, günlük hayatımızın bir parçası haline getiriyor.
Aslında bu karşılaştırma her şeyi çok güzel özetliyor. Merkezi sistemi o eski sabit hatlı telefon ağları gibi düşünebilirsiniz. Hantal, tek yönlü ve bir arıza olduğunda savunmasız. Merkezi olmayan sistem ise modern internete benziyor. Esnek, dayanıklı ve çok yönlü. Bu bir anlamda enerjinin demokratikleşmesi demek.
Peki bu değişimin bize ne gibi faydaları var? Bir kere enerji bağımsızlığı kazanıyoruz. Yoğun saatlerde merkezi şebekenin yükünü hafifletiyoruz. Karbon ayak izimizi küçültüyoruz ve belki de en önemlisi temiz enerjiye erişimi çok daha adil bir hale getiriyoruz.
Güzel. Peki bu yerel, merkezi olmayan güneş enerjisi fikrini nasıl gerçeğe dönüştüreceğiz? Elimizde ne gibi teknolojiler var? Şimdi gelin bu yeni kentsel güneş enerjisi araç setine bir bakalım.
İlk aracımız tak çalıştır güneş panelleri. Adı üstünde. Bunu evinize yeni bir beyaz eşya almak gibi düşünebilirsiniz. Paneli monte ediyorsunuz, fişini prize takıyorsunuz ve o an itibarıyla kendi elektriğinizi üretmeye başlıyorsunuz. Özellikle kiracılar ve ev sahipleri için inanılmaz pratik ve ulaşılabilir bir çözüm.
Sıradaki aracımızsa özellikle alanın kısıtlı olduğu şehirler için adeta bir oyun değiştirici. Neyden mi bahsediyorum? Çift yüzeyli panellerden. Bu panellerin olayı ne peki? Her iki yüzeyinden de güneş ışını yakalayabiliyorlar. Bu sayede geleneksel panellere göre %25'e kadar daha fazla enerji üretebiliyorlar. Düşünsenize, binaların dış cepheleri hatta otoyollardaki ses bariyerleri bile birer elektrik santraline dönüşebilir.
Ve son olarak hepimizin en iyi bildiği, en aşina olduğu kentsel güneş enerjisi formu çatı panelleri. Bunlar merkezi olmayan enerjinin adeta bel kemiği, ağır işçileri diyebiliriz.
Bir saniye durup şehirlerdeki milyonlarca metrekarelik boş çatı alanını hayal edin. Bu alanlar binaların kendi enerjisini üretmesi ve faturalarını ciddi oranda düşürmesi için devasa bir potansiyel barındırıyor. Üstelik yeni geliştirilen hafif ve esnek paneller sayesinde artık neredeyse her çatı bu sistemler için uygun hale geliyor.
Tamam, her şey çok güzel ama güneş her zaman parlamıyor, değil mi? İşte şimdi güneş enerjisini 7/24 güvenilir kılan o çok kritik parçaya, yani bataryalara geliyoruz.
Eminim şu an hepinizin aklından aynı soru geçiyor. İyi de güneş battığında ya da hava kapalı olduğunda ne olacak? Bu güneş enerjisiyle ilgili belki de en sık duyduğumuz endişe.
Cevap aslında bu basit ve bir o kadar da zarif akışta saklı. Güneş tepedeyken panelleriniz hem evinizin ihtiyacını karşılıyor hem de ürettiği fazla enerjiyi bir bataryada depoluyor. Güneş battıktan sonra mı? Eviniz gündüz depolanan o temiz enerjiyi kullanmaya devam ediyor. İşte bu kadar basit.
Yani bataryalar işin rengini tamamen değiştiriyor. Güneş enerjisini kesintiye uğrayabilen bir kaynaktan güvenilir ve sürekli bir güç kaynağına dönüştürüyorlar. Bu da hem bizim için tam bir enerji bağımsızlığı hem de yerel şebekeler için çok daha fazla istikrar demek.
Tabii ki bu dönüşüm bir gecede olmayacak, her şey güllük gülistanlık değil. Şimdi bu harika vizyonu hayata geçirmenin önündeki gerçek hayattaki zorluklara, yani engellere bakalım.
Bu sistemlerin yaygınlaşmasının önündeki engelleri genelde dört ana başlıkta toplayabiliriz. Grafikte de gördüğünüz gibi en büyük pay %40'la ekonomik zorluklarda, onu teknik, yasal düzenlemeler ve sosyal engeller izliyor. Gelin bu başlıkları biraz açalım. Teknik tarafta mevcut şebekelerle uyum ve gölgeli şehir ortamlarında verimliliği sağlamak gibi konular var. Ekonomik olarak ilk kurulum maliyetlerinin yüksekliği hala birçok insan için bir engel. Yasal düzenlemeler tarafında bazen o kadar karmaşık izin süreçleri olabiliyor ki projeler yavaşlayabiliyor. Ve tabii bir de sosyal taraf var, insanların bu teknolojiye dair farkındalığı ve güveni de çok önemli bir faktör.
Artık sona doğru gelirken konuyu tekrar size, yani bireylere getirelim ve bu teknolojinin bizleri nasıl güçlendirebileceğine odaklanalım.
Bu alıntı meselenin sosyal boyutunu harika bir şekilde özetliyor aslında. Bu sadece bir teknoloji meselesi değil. Bu aynı zamanda toplulukları güçlendirmek, onlara kendi enerjileri hakkında söz hakkı vermek ve sürdürülebilirlik konusunda ortak bir sorumluluk bilinci yaratmak demek.
Ve bu bölümü aklınızda kalacak bir soruyla bitirelim. Sizin bir sonraki enerji santraliniz balkonunuzda olabilir mi? Unutmayın, enerjinin geleceği belki de sandığımızdan çok daha yakınımızda, tam da kendi evimizde başlıyordur.